Sayın Barut.
Sayın Başkan, sabah akşam her dakika dalgalanan döviz kurlarıyla, döviz kurları sağanak gibi yağan zamlarla karşılaşıyoruz. Her geçen gün halkımız daha da yoksullaşıyor, açlık, yoksulluk ve işsizlik büyüyor. Dolar kuru dokuz buçuk liraları görerek rekorları kırarken akaryakıt zamlarından fahiş oranda artan elektrik faturalarına kadar her alanda ekonomik çöküşü yaşıyoruz. Mutfaklarda tencere kaynamıyor, çiftçiden esnafa, işçiden emekliye herkes perişan halde. Maliyetler artıyor, üreten kazanamıyor. Esnaf siftahsız dükkanı kapatırken bir avuç yandaş dışında kimsenin de yüzü gülmüyor. Bu tablonun sorumlusu üç Kasım iki bin ikiden bu yana memleketi yöneten A K P iktidarı ve onların destekçileridir. Bu yangını söndüreceğiz. Açılan bu yaraları saracağız. Türkiye sahipsiz, yaşanan bu sorunlar çözümsüz değildir. Merak etmeyin, her şeyi telafi edeceğiz. Halkımızın refahını mutlaka sağlayacağız. Güzel ülkemiz kalkınacak. Teşekkür ediyorum.